Bu sevimli <clears throat> nur gibi bir insan. Ben diyorum mesela sevimli. Nasıl sevimlisin? Ya mesela sevgiyle bakıyorum. Nasıl bön bön bakılması gerekiyormuş böyle.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Yani kardeşim sen sığırsan sığırlığına devam et. Ama sığırlık propagandası yapma.
Evet. Evet.
<laughs> Yani değil mi?
Evet. İnşallah.
Müminler birbirine sevgiyle yaklaşacak, şefkatle yaklaşacaklar. Müslüman helali haramı bilir. Orada kasteden zinadır, haram olan.
Evet. Evet. İnşallah.
Şefkat niçin haram olsun?
Estağfurullah. Haşa.
Sevgi göstermek niçin haram olsun? Yani pis pis baktım mı, ters ters baktım mı nasıl takva olunuyor ya? Ters davrandım mı nasıl takva olunuyor yani?
Evet.
Ama tabii aklı başında bir vahşiysen zaten dışarı çıkmasın. Yani o kadar anormal bir mahluksan, kendini zapt edemeyecek bir mahluksan, e dışarı çıkmasın zaten o sana en makbul ibadeti ne olur?
İnşallah.
Evet.
Değil mi? Dışarı çıkıp hayvanlık yapacağına bir bahçe gibi bir yerde falan kendini muhafaza et.
Evet. Evet.
Bir ağılda. <laughs> Değil mi?
<laughs> İnşallah.
Ahıra gir veya orada muhafaza et kendini.
<laughs> İnşallah.
Madem o kadar hayvanlaşmışsın.
Evet. Evet.
Böyle bir hayat olduğunda kimse Müslüman olmaz. Böyle bir kafa olmaz.
Evet.
Yani normal sevgi dolu bir insani hayat olması lazım.
Evet.
Ya insanın beyni dumura uğrar öyle bir hayatta. Sevgi yok, şefkat yok, dostluk yok, arkadaşlık yok, kardeşlik yok, muhabbet yok, güzel söz yok. Birbirinize iltifat et. Kardeşim iltifat etmeyeceksin. O dedikodu serbest mi? Serbest. Bir araya geliyorlar. Hemen şu tarikatın mensubu şöyle, bu tarikatın mensubu böyle. Ya ben mesela kimseye bir şey söyletmem ben. Bütün tarikatları seviyorum.
Evet. İnşallah hocam.
Maşallah hocam.
Hepsini seviyorum. Efendim?
Maşallah.
Tabii ya. Hatta böyle garip bilinen tarikatlar, onlara da şefkat duyuyorum. Mesela geliyorlar o e, şeyler, ne bileyim, dereziler var falan şey değil mi?
Evet.
Ya gariban yazık adamlar, onların düzelmesi, iyi olması lazım.
İnşallah.
Ben onları yani niye naletliyim adamları, niye ezmeye kalkayım?
Evet.
Niye aşağılayayım yani? Şefkat göstereceğim ki onlar sevsinler bizi. Mesela hakikaten canlıları gibi çok seviyorlar.
İnşallah. O zaman da sizin şahsınızda İslam'a kalpleri ısınıyor.
Tabii.
Hepsinin hocam inşallah.
Tabii. Ya şahsı sevdi mi İslam'ı da seviyor. Yani önce kendini sevdirmek de çok önemlidir. Hatta peygamberler diyor bak diyor bana itaat edin size doğru yolu göstereyim diyor.
İnşallah.
Yani şahsi sevgi çok önemlidir. Adamın şahsını sevmedim onun anlattığını da sevmezler. Anlattığı doğru olsa da dinlemez adam.
Tabii hocam.
Yani şahsının sevilmesi çok önemli. E sevgi için de gönül almak, iltifat etmek, temiz bir ortam, sevecen bir ortam gerekir.